Son bir yılda yabancı uyruklu bakıcı maaşları kat be kat arttı. Filipinli, Türkmen ve Özbek bakıcılar ailelerden on altı bin liraya kadar aylık talep etmeye başladı. Farklı formüller arayan birçok aile ise çareyi Afrikalı bakıcılarda buldu. Hem ucuz olması hem de İngilizce bilmeleri nedeniyle son dönemde Afrikalı bakıcılara talep beş kat arttı.
Okula ben giderken bunu alıyordu.
Okay, no problem.
İngilizce biliyorlar, daha az para istiyorlar. Bakıcılık piyasasında artık Arap bacı dönemi başladı.
Nijeryalıyım. otuz dört yaşındayım. Türkiye'de uzun zamandır bakıcılık yapıyorum. Ailelerle ilişkim oldukça iyi.
Son on on beş senedir Türkmenistanlı ve Özbekistanlı bakıcılar yönlendiriyoruz.
Filipinli, Türkmen ve Özbek bakıcıların fiyatı arttı. Aileler zorlanmaya başladı.
Memleket neresi?
Türkmenistan.
Maaş olarak ne talep ediyorsunuz aylık?
on üç on dört bin.
Hal böyle olunca birçok aile alternatif formüllere yöneldi ve o formülü Afrikalı bakıcılarda buldular. Afrikalı bakıcılara olan talep son altı ayda beş kat arttı.
My name is Rebecca.
Adım Rebecca, Nijerya'dan geldim. Bir yıldır Türkiye'deyim. Bu işi çok seviyorum. Çünkü bebekleri seviyorum.
This one, say it. One, one, another one. Okay.
Çoğunlukla Nijerya, Uganda ve Kenya'dan geliyorlar. Yaşları yirmi ile yirmi beş arasında değişiyor. Piyasanın altında maaşı kabul ediyorlar.
Bu yardımcımız Kenyalıymış. yirmi üç yaşında. Onun da maaş beklentisi on bin liraymış. Türkmen bakıcılar şu anda on üç bin lirayla on yedi bin lira arası talep ediyorlar. Afrikalı bakıcılar ise on bin lirayla on üç bin lira arası çalışıyorlar.
Afrikalı bakıcıların Özbek ve Türkmen bakıcılara göre bir diğer önemli özelliği yabancı dil. Neredeyse hepsinin İngilizce biliyor olması özellikle çocuklu aileler için büyük avantaj.
Çocuklarla İngilizce iletişim kuruyorum. Bu iyi oluyor. Evi temizliyorum. Patronuma güzel kahve yapıyorum.
İngilizce cevap veriyor. Çocuk otomatikmen İngilizce cevap veriyor.
Say it red. This is red, okay? Say red.
Uzmanlara göre Afrikalı bakıcılara güven de oldukça fazla. İşte bu sebeplerle zamanla piyasayı ele geçirebileceklerini öngörüyorlar.
Hiç duydunuz mu bir Afrikalının bir yerde bir hırsızlık yaptığını? Ailelerimiz de eskiden çekiniyordu fakat şu anda çekinmiyorlar.
Da şeker.
This one too. Wow, that's beautiful.